Evet, şu an neredeyiz? Tarihin, medeniyetin, felsefenin ve insanlığın hayat bulduğu bölge. Çanakkale Asoss bölgesindeyiz. Burası Yeşil Liman. Müşterimiz 491 metrekare yerini bizden satın aldıktan sonra ne yaptık? Yerin düzlemesine yardımcı olduk. Yolların açılmasına yardımcı olduk. Şu an burada kendine bir hayat kurması için diğer işlemlerde yardımcı oluyoruz ve keşif yapıyoruz. Neden? Çünkü burası değerine değer katan bir bölge. Şu an burayı uygun bir fiyata aldığımız zaman yerin düzenlemesi, yolun açılmasını yaptıktan sonra güzel bir taş ev konduracağız ve fiyatının söylemeyeyim, <laughs> merak edin. Birkaç misli üstüne karını koyarak kısa bir vadede satışını yapacağız. Neden burası? İşte bu yüzden burası. Görüşmek üzere.